Kelleci, ikinci Ömer Cumhur Boyraz ve üçüncü Bayram Eroğlu. Yine ödüllerini Altınova Kaymakamımız Sayın Nurullah Kaya ile Belediye Başkanımız birlikte el birliğiyle veriyorlar. Ödül töreninin hemen ardından federasyonumuzun plaketleri var. Onları takdim edeceğiz. Evet, şu anda elit erkekler podyumda birinci Abdülkadir Kelleci Bursaspor adına yarışıyor. İkinci Ömer Cumhur Boyraz ve üçüncü Bayram Eroğlu Adıyaman Gençlik adına yarışıyor.